Peygamber az konuşur, meseleleri özetler. İlk hutbe. Cuma'yı terk edenlerin Allah iki yakasını bir araya getirmesin. Allah işlerine bereket vermesin. Cuma acayip bir şey. Biliyorsunuz 3 cuma terk edildi mi kalp mühürleniyor. Başka hadis-i şeriflerde bunlar geçer. Şaka değil bu işler. Cuma yıkılacak ortam olduğu halde cuma kılmayana ilk hutbe. Fela cema'allahu lehu şemlehu. Allah onun iki yakasını bir araya getirmesin diyor. Ya bir cuma ya, cuma ya. Sen şakaya mı alıyorsun bu işi? Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri her gün camiye gitmen gerekir. Hadi gidemedin. Ya bari haftada bir de mi gidemiyorsun ya? Cuma ya, cumadan öteye bir şey mi kalıyor? Arkadaşlar cumanın bahanesi yok. İki, devam ediyoruz. Ve la bareke lehu fi emrihi. Allah işlerine bereket vermesin. Allah bereket vermesin. Ne demek bu? Senin bedenin Kur'an okuyamıyorsun. Zikir yapamıyorsun. Allah'ın razı olduğu teraziye koyabileceğin doğru dürüst bir ibadet yok. Hani para, mal, mülk, yatlar, katlar, özel uçaklar değil bu bereket. Onlara sahipsin, ölünce transit cehennem. Bu mu yani? O değil.